Bayramın, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Uçan pedaldaki arkadaşların hepsini hasretle bir dahaki tura bekliyoruz.
İnşallah.
Allah'a emanet olun. Bize dua edin, biz de size dua edeceğiz.
İnşallah.
Abla yemek. Hani ekmek bırakaydınız. Geçiyor. Ayşegül.
Çarptı.
Aleyküm. Bayramınız mübarek olsun. Biz Hayreddin Tokadi Hazretleri'ni ziyarete geldik. Bu hayır lokmasını Hayreddin Tokadi Hazretleri'nin hayrına kim dağıtıyor acaba?
Abi onu söyleme.
Öyle mi?
He, hayırın.
Peki. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
O zaman dağıtanların hayrına diyorsunuz. Ölmüşlerinin ruhuna değsin diyelim.
Bugün çok kalabalık. Özel bir şey mi var yoksa bizim gibi ziyarete gelmiş insanlar? Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hayreddin Tokadi Hazretleri türbesinin etrafındayız. Buralar çok gelişmiş arkadaşlar. Hayırsever vatandaşların katkılarıyla. Burada aşevi var. Yemek alıyorsunuz buradan. Ücretsiz. Her şey ücretsiz burada. Yemek olarak bakın kurban eti, çorba ve hoşaf var. Afiyet olsun. Burası aşevi. Buradan sıraya girip yemeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Bağışla yürüyor. Buradan çayınızı alın istediğiniz kadar. Bu alan piknik alanı. Lokma hayrımızı aldık, demin yedik. Burada hediyelik eşyalar var. Burada ahşap ve market türü şeyler var. Bal var. Yani değişik ürünler var burada arkadaşlar. İnternete girin arkadaşlar. Hayreddin Tokadi Hazretleri büyük evliyalarımızdan, hayatını oradan öğrenebilirsiniz. Camisi tadilatta. Bize ziyarete geldik. Bakın burada hayatını anlatan bir yazı var. Durdurup okuyabilirsiniz.
Hadi Hayrettin akşam gece geldiğinde sabah da çocuklar kahvaltı.
Buradaki cami yeniden yapılıyor arkadaşlar. Ahşaptan. Çok güzel bir mimari planlanmış. Tekrar gelip bittiğinde burada da namaz kılmak kısmet olur inşallah. Cami tadilatta olduğu için buraya bir geçici mescit yapılmış arkadaşlar. Mekanda piknik alanları da mevcut. Çok güzel. Orman içerisinde. Burada küçük bir gölümüz var.
Geçirmiyor bize.
Etrafı hep piknik alanı. Bu ağaç beni çok etkiledi. Bayağı bir yaşlı ama hala canlı. Maşallah diyelim. Burası kesimhanesi. Burada kesim yapılıyor. Kolay gelsin. Hayırlı bayramlar.
Arabanızla buraya kadar gelebiliyorsunuz. İzin veriyorlar. Bayramüstü haliyle çok yoğun ama diğer zamanlar daha tenha olabilir. Motorlarımız burada. Hava çok sıcak, soyunduk. Arkadaşlar,
Hayreddin Tokadi Türbesi Külliye İnşaatı'nın camisindeyiz şu anda.
evet oraya geziyoruz.
Burası 550 yıl önce Hazret burada yaşamış. Burada hizmet etmiş ve sonunda yaşadığı yerde vefat etmiş.
Allah rahmet eylesin.
Burası Nakşi ve Kadri Hülefası'nın devamı olan Sürmeli Muhittin Efendi'nin evlatları ve Sürmeli Muhittin Efendi'nin vakfı kurucusu olan Muhittin Palazoğlu'nun yapmış olduğu bir cami. Cami inşaatıyla beraber külliye inşaatımız, kütüphanemiz, aşevimiz, işte buradaki gelen adakları kesileceği yerler hepsi bir külliye inşaatına devam ediyor. Burası nasip olsa Türkiye'de ilk ve tek kervansaray hükmünde kim kimsin nesin demeden herkes gelir burada şifa niyetine çayını çorbasını alır, içer, gönül rahatlığıyla ibadetini yapıp yoluna devam eder.
Evet, çok değişik bir yapısı var. İnşallah.
Bir dinlenme, bir hava alma, bir gönül rahatlığı, bir ruh rahatlığıyla beraber kurmuş olduğumuz 12 sene önce kurmuş olduğumuz bir derneğimiz var burada. Tokat Hayrettin Sürmeli Muhittin Ahmet Volevi Tasavvuf Yolu Derneği Mehmet Yekta Palazoğlu kurdu. Onun sonra çocukları devam ediyor bu hizmetlere. Burası nasıl olsa ahşaptan ve camdan bir cami olacak.
Hocam bu enteresan bir mimarisi var. Niye böyle hani çok acayip ya bu. Çok ilk defa görüyorum böyle bir yapıyı.
Tavanı çok yüksek. Herhalde iki kat olacak galiba.
Bu tek kat üzerine olacak. Ters kubbe usulü olacak bu. Kubbeler içeriden aşağı sarkacak.
Aa, Allah Allah.
Bu demir kulakların altına demirle bütün monta malzememiz gelecek.
Herhalde onlara tutturulacak. He. Çok merak ettim inan ki.
Ağaçlarımız ladin ağacıdır.
İnşaat bayram nedeniyle mi durdu?
Biraz evet bir iç projenin ufak bir şeyi var. Siz söyleyin.
Tadilat.
Tadilatı var. Bu tadilat projesiyle beraber içerisi biraz daha farklı bir pozisyon alacak inşallah.
He. İnşallah. Ya bir de şey soracağım. Eskiden caminin içinden ağaç geçiyordu. Şu ağaç mıydı o?
Evet, şu ağaçtı o.
Eskiden internetten bakabilirler. Ağacı kesmemişler. Caminin içinden çıkıyordu. Bu ağaç.
Evet, cami içinde cam inşaat çatısının devamındaydı.
İzi belli oluyor bakın.
O iz de çatıdan kalan bir iz.
Evet. Ben 4-5 sene önce geldim.
Caminin çatısından kalan bir iz.
Hatırlıyorum, o eski camide namaz da kıldığımı hatırlıyorum.
Şeyin üzerinde de yazıyordu edep yahu.
He.
Evet, gene yazıyor inşallah.
He. Gelin içeri girelim. Selamünaleyküm. Bekçim kardeşim.
Oh.
Selamun aleyküm.
Ağaç kokusu bir başka ya.
Ladin ağacıları bunlar.
Oh.
İlaçlanmış, emperli olmuş, mukavemeti, sağlamlığı, çatlaklığı, enerjisi alınmış.
Oh oh oh.
100 yıl garantili veriyorlar bu ağaçlar.
Allah Allah.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Vallahi
Muhafaza edilsin, 100 yıl o yaşayacak inşallah. Daha fazla olacak inşallah.
çok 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 enteresan ya.
Yüzyıllarca yaşasın inşallah.
İnşallah, inşallah.
Ha ya.
Betondan daha sağlam herhalde, değil mi?
Betonun ömrü 50 yıl, 70 yıl şu yeni teknolojide.
Yani 50 yıl.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Allah razı olsun.
Bekleriz inşallah. Herkesi buraya bekleriz.
İnşallah herkesi bekliyoruz.
Tokat Hayreddin Türbesi Abant ışıklarından girdiğiniz zaman.